300 bin kadar ziyaretçi kabul ettik. Son 3 aydır da 60 bin kadar ziyaretçi Tuz Terapi Merkezi'ni ziyaret etti. Şu an halihazırda gün itibariyle 60 bin kadar Haziran'dan bu yana ziyaretçimiz mevcut. Sağlık turizmi açısından astım, bronşit, KOAH hastalarının burayı bir tedavi merkezi olarak görmesi. Diğer bir sebebi de bir doğa güzelliği olarak Tuzluca tuz mağaralarını görmek için vatandaşlarımız buraya geliyor. İçerisi sabit yıl boyunca 12 santigrat derece sıcaklığa sahip. Dışarıda 40-45 derecelere varan sıcaklık varken içeride insanlar girip serinleyebiliyor. Çevre illerden, şehir dışından, yurt dışından gurbetçi vatandaşlarımız geliyor. Nahçıvan'dan, İran'dan tedavi amaçlı buraya gelen vatandaşlarımız var. Buraya gelene kadar tuz mağarası nereymiş diye soruyor insanlar. İçeriye girdiği zaman büyülenip dışarıya çıkıyorlar. Buraya gelenler kesinlikle burayı tavsiye ediyorlar. Buradan çok memnun bir şekilde ayrılıyorlar.
Mağara çok güzel, ışıklandırmaları gerçekten çok güzel. Ama daha fazla etkinlikler yapılabilir. Dans gösterileri olabilir, tiyatro etkinlikleri olabilir. Oturma alanları var içeride. Ona yönelik etkinlikler olabilir. Gerçekten yani yaz ayı için çok iyi. İnsan gerçekten girdiği zaman serinliyor. Buraya gelecek olanlara tavsiyem bir hırka ya da ince bir şey alabilir <laughs> üzerlerine. Havası gayet güzel.